Abi çalın da biz de çekelim bari yani.
Sen bunu çal ya.
Evet, sokağın müzisyenleri.
Ankara'dan geldik abi, Ankara.
Ankara.
Evet.
Maşallah.
Dünyayı geziyoruz.
Dünyayı.
Evet.
Evet, Ankara'nın değerli sanatçıları, Antalya'nın neşeleri. Abi sizin çalgı benim ilgincime geldi ya. Alışkın olmadım. Nedir onun adı?
Duymuyorum ki abi.
Nedir onun adı?
Bunun adı hand drum.
Engram.
Hank drum.
Hand drum.
Engram.
Evet, Hank.
Hangi millete ait?
İsveç.
İsveç. Ha. Peki İsveç müziği var mı bildi şeyinizde? Yok mu?
Enstrüman İsveç.
<laughs> Harika. Harikasınız abiler. Üniversite mezunu muyuz?
Ben üniversite mezunu. Ben de değil.
Süper.
Evet. Aynen.
Oo, oluyor oluyor oluyor.
Haydi kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Ajandam.
Biz sigarasız çalmıyoruz abi. Sigara
Sigara içmiyoruz ya. Yeşil ağacıyız. Aa, gidiyorum o zaman. Haydi ajandam için çalıyor abiler.
Yaparsan hatta hatta onu eee
안녕하세요.
Evet, bize düşen payda bu kadar. Ol, teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Hürmetler.